Arkadaşlar bugün kitaplarımı göstereceğim. 1000 tane kitabım var. Yani 10 dakika falan sürebilir. Yani bir saatte sürebilir. Pinokyo! Bir de bu var, Ronaldo. Adı Güler'i de var. Şimdi bu da bu muydu? Balıkesir Masalları bu da. Oo. En sevdiğim Atatürk'ün kitabı Nutuk. Lan başka var mı, yokmuş. Şuradan alayım. Ayva yedik müzesi. Benim kaptanın izinde. Bu ne? Çantamdan fil çıktı. Neden böyle konuştum hala bilmiyorum. <laughs> Lemen. Bu ne lan? Bu kadar ne? Ha, bir şey değilmiş. Levent Pamukkale'de böyle 90 sayfalık. Onun öbür şeyleri de var. Şu an onları da göstereceğim. Levent Kapadokya'da. Kapadokya. Koca kafaya. Levent size de. <laughs> Bize ne yazılan abi ben bilmiyorum. Ah! Lan Çanakkale'ye de gitmiş. Lan keşke Balıkesir'e de gitseydin lan. Çanakkale'de. <laughs> Lan keşke bir... Lan bir de Balıkesir'e git. Nerede lan? Mardin. Orası neresi ben bilmiyorum. Gene bir tane daha var da aynısından göstermeyeceğim. Can sıkıntıma ne söyledim? Bunu okuldan verdiler arkadaşlar. Kaç sayfaymış lan? Abi. 60, 61, 62, 60, 63. Yok 64'müş. Lan. Lan. Ah. Uzaya giden tren. Ah. Gir. Nane yedik lokantası da var. Şimdi onu göstereceğim. Kitap sıkıştı. Evet, tamam. Bekle lan, ben şöyle bayağı kalkayım. Çok zor oluyor öyle. Lan <laughs> iki tane kitap sıkışmış. Ah! Oh! Kitapları yapmam gerekiyor. Bunu 10 dakika alabilir. Ah! Tuvaletim geldi lan. <laughs> Ben yapacağım. Bugün bir satırını göstereceğim. Neden? Çünkü 1000 tane var. <laughs> Ya o kadarmış da sadece. Göstereceğim kadarmış.
Ay, ay tuvaletim gitti. Bunu da Aya teyzem aldı. Bunu teşekkür ederim. En son sayfasında Tuana. Tuana yaptı burayı. Sağ. Şeyimi aldı gitti. Ne kadar derin olan şey alacak bakacaktım. Asacaktım. Tuana kaybetti. Salak. Salak Tuana. Meşe Palamudu. Arkadaşlarımda da var. Eylül'de sınıf Eylül ve Özüm'de var. Bakın böyle güzel bir Ömer Asaf yazabilir. Kiminse yazabilirsiniz isminizi. Ay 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 ay. Aynı seride olanları göstereceğim şimdi. Ay. Lan. Düşecek düşecek. <gasps> Bin tane kitabım var şu an. Sadece bu videoda bitirmek istiyorum. Kolumu vurdum ya, çok acıyor şu an. <laughs> Domates. Yaprak dedikleri var ya. Daha uzun olduğu için 3 nokta koymuşlar. Ay ay koyacağım gene. Koyacağım gerekiyor. Ah, sığmadı. Son iki tane kaldı. Balla ilgili. Son iki tane kaldı. Balla ilgili. Bal avcısı küçük piti. Piti mi anlamadım? Piti piti. Bir de Hüseyin Avni Özen yapmış bal arısı. Yani. Lan bu. Lan. Bunlar böyle midir vardı? Salak. Bir şey diyeceğim. Arıların iğnesinden çıkan şeyi sakın yemeyin, yoksa bir şey olmaz da onlar boku. Ay. Bir de son olarak Levent böyle az olanı. Oh lan unuttum yani. Ben bile okudum. Nerede lan benimki? Bakın bir sürü arkadaşım okudu. Ay. Ay. Son kitaptı. Bu son kitap olduğu için dur lan. Bir tane daha varmış, unuttum. Son olarak bu kitap. Şu an benim tuvalete gitmem gerekiyor ama Allah'ı göstermeden gitmek yok vallahi. Altıma işeşemişim. Bana ne yapayım? Allah'ın şeyi böyle. Uf. Allah'ın işaretleri Müslümanlar okuyabilir sadece bunları. Müslüman olmayanlar okuyamaz. Okula gitmeyenler yani Müslüman olmayanlar.
Koyduk. Son olarak. Lan bunun arkasını unuttum. Bir de bu var. Son olarak en son sayfanın en iyi sayfası. Yani bu da cevap anahtarı var yani. Ha. Lan bu sadece 2 TL. Gülmeyeceğim. Allah şeyi ya. Ah. Herkese bay bay. Sizi öpüyorum. Bay bay.